Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımla beraber bilgi yarışması oynayacağız.
Kartlarımız var.
Aynen. Arkasında yazan cümleyi bilmeye çalışacağız.
Evet, ilk sen bil. Şeyle başlayan bir şeyi bulacak. Ne olabilir?
Şapka.
Bakalım. Evet, bildin.
Yes.
Sen sıra söyle.
Buldum. Şimdi F bakalım. F ile başlayan bir şeyi bul.
Evet. Feribot.
Yes. Al.
Evet. Ben de.
Yumuşak G. Ne olabilir ki? Yumuşak G ile başlayan bir şey yok.
Düşün bence. Bu arada iki hakkı olacak.
<laughs> Ne olabilir? Bilmiyorum.
Pes mi?
Ne?
Pes edersen bana geliyor.
Ağaç.
Ağaç.
He, normal şurada olanlar da mı oluyor?
Hı hı.
Ha, tamam.
Hayır, sadece yumuşak G'de. Sen söyle.
H ile başlayan bir şey söyle.
Havuç.
Evet. Sen biliyorsun tabii.
Ya, ezbere bilmiş olabilirim çünkü benim kartlarım.
Hepsini. Aynen.
C ile ne vardır?
Ceylin. Yok, Ceylan.
Son bir hakkın.
Ne olabilir ya?
Bilemezsen bana geliyor. En çok kartı olan kazanıyor.
Aa, C. Sen ezbere biliyorsun hepsini. Ben yenileceğim.
Yani mesela süt koyarız.
C.
Sütü neyle pişiririz?
Tencere.
Cezve cezve. Cezvede süt pişirir.
Ben sana soruyorum.
Ha, doğru.
K ile başlayan bir şey söyle.
Karpuz.
Ya hepsini ezbere biliyor bu.
G ile.
Karpuz. <laughs>
Hadi hadi.
G ile ne olabilir? Dur. Gördünüz mü siz? Bilmiyorum da. Videoyu durdurup görürsünüz zaten siz. Ben görüyorum. <laughs> Ya ne ya? Gar. Otogar.
İki hakkında biri gitti. Az düşün.
Otogar değil mi ya? Ne? Başka?
Evet, biraz hızlı olalım.
Yok. Vallahi pes, ben bilmiyorum ki.
Geyik.
Ne alaka? Sen bunu da biliyorsundur. Ne? Ne olabilir? Neyle başlıyor?
Nane.
Hayır.
Nar.
Evet. Ya.
Nereden soracağım?
Ver.
Bunu çok kolaydır. Z ile bilmeyen yoktur.
Ha, zebra. Nasıl?
Biri gitti. Evet.
Nasıl zebra değil ya?
İki hakkım vardı. Biri bitti. Zebra dedi. Başka ne var?
Zebra değil mi ya? Başka ne var?
Ya. Söyle. Zürafa.
Evet, bildin.
Bakın.
Sen soruyorsun.
Öyle başlayan bir şey söyle.
Unuttum onu.
He.
Ispanak.
Evet ya. Bakın. Ispanak. Ispanak.
Evet.
Van.
Hı?
Van diyorum.
İki hakkım. Hadi üç olsun. Üç hakkından biri gitti.
Van.
Gitti. Biri gitti. Van değil.
Van değil. Van kedisi. <laughs> Değil.
Bir kaldı. <laughs> Ya yanlışlıkla yaptım.
Böyle yaptın geldi.
Son bir.
Bir.
Ne olabilir acaba?
Valiz.
Doğru. Valizdi arkadaşlar. Sıra sen söylüyorsun.
Öyle başlayan bir şey söyle.
Ördek.
Yes. Hatta gösterelim. Ve ördek.
Evet. B ile.
Ve buzdolabı.
3 de gitti.
Nasıl ya? Buzdolabı değil mi? Baraka. <laughs> Nasıl değil baraka? Buz.
Maalesef. Balıktı.
Ya.
Bunu bilmeyen yoktur arkadaşlar. Direkt söyleyeyim.
Aile başlayan bir şey söyle.
Ayı.
Ya ama ben nasıl bir şey ya? Ezbere biliyorum çünkü.
Bunu biraz zor.
Doktor.
3'te biri gitti. Evet, göstermiyorum.
<laughs> Ya. Ya bu hepsini biliyor zaten.
Bakma.
<laughs> Ya gördüm gördüm. Neydi anladı? Ya anladığını unuttum. Denizaltı.
Doğru.
<laughs> Gör.
Sen söylüyorsun.
Y ile. <laughs> Y ile başlayan bir şey söyle.
Yılan.
Yes.
Ben söylüyorum.
Polis.
Buzullarda yaşar.
Penguen. Oo biraz zor. J.
Jaguar.
Nasıl ya? Nasıl biliyorum? Real Madrid. <laughs>
Robot.
Robot.
Bildi.
Bakın. Dan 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 dan. U ile başlayan bir şey.
Uçak.
Yes. Bakın bakın bakın. Da şöyle ters göstereyim. Siz okuyamıyorsunuz.
Hadi hadi.
Gördün ki.
Hayır. İncir.
<laughs> Gördü ki.
<laughs>
Arkadaşlar gördü, baktı, geri baktı.
T.
Tavşan.
Hayır.
Tavuk.
Hayır.
Neydi ya?
Son hakkı var. Oraya bir bakmasana. Onlara göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Tarak.
Hayır, timsah.
Oh.
İşte bu.
Evet, sıra bende.
S. S ile ne olabilir?
Sen bakma bir, arkadaşlara göstereceğim. Bakma. Bakma arkadaşlar gör.
Hayır.
Gördü arkadaşlar.
<laughs> Ya S ile ne olabilir? Ya yorumlara yazın. Ne olabilir S ile?
Yorumlara yazana kadar sen bulursun ki.
Ha, videoda yorumlara bakamam ki. Sıra. Sincap.
Doğru. Baka ve
E.
elma.
Hayır.
Eldiven.
Evet. Bakın. Ha, bunu sorma.
<laughs>
Bunu atalım gitsin. O boş.
Tam o sende kalsın. <laughs>
O baktığım ütüydü.
Evet. O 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 o.
O. Orok.
<laughs>
<laughs> Orak dedim. Orak mı? Sen ne? Hey! Olime. Olimpiyat. Nasıl değil ya? Otomobil.
Doğru. Araba diyebiliriz ama aslında tabii.
Aynen. Ama öyle başlıyor yüzden.
Baka bake bake. Limon.
Hayır. Arkadaşlara göstereceğim. Gözünü kapat. Bakın arkadaşlar.
Lan.
Hayır, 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 hayır. Küfür. Küfür arkadaşlar. Orayı siz şey yapın. <laughs> Durdurun. Geçin orayı.
Leopar.
Hayır.
Neydi?
Lamba.
Ah, sana geliyor. Sana sana.
Ha, doğru.
Evet, bunu bilmeyen yoktur.
Ş.
Yemekler de çok iyi olur. Ç.
Çatal.
Bildim.
<laughs> Çok basit.
Sen soruyorsun.
A, M.
M ile masa.
Aynen.
Evet.
Gösterelim.
Arkadaşlar sayalım artık kim kazandı.
Tabii ki de bu kazandı.
Yani kartlar benim çünkü.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
11, 12, 13, 14, 15, 16. Kaç farkla yendim biliyor musun?
Evet arkadaşlar, tam kaç tane? 29 tane mi kart var? 28 mi? Kutusu nerede bu?
Bilmiyorum. Evet, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Durdurma bir dakika. Arkadaşlar yeni başlayanlar için ama biz şey yaptık. 29 karttan oluşuyor.
Evet.
Şöyle hepsinin çıkarırsak da şurada arkasında yazıyor. Alabilirsiniz.
Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.